Neydi lan kod?
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, çok heyecanlı bir giriş yaptım, evet. Kod XHJCHF. Evet, public deyiz arkadaşlar. Public, evet. Private public yapıyoruz, evet. Public. Güzel. Berat geldi, evet arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Ama öyle Hadi gel.
Şimdi biri gelecek. 1, 2, 3, 4 geldi.
Evet, bu videonun adı Berat'la sayı saymayı öğreniyoruz.
1,
2,
4.
Evet, videonun Berat'la sayı saymayı öğreniyoruz olmasını istiyorsanız önceki videoya gidip like atın. Eğer 10 like.
Ben biliyorum ki 1, 2, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 15, 27, 102. 102'ye kadar saymayı biliyorum.
Kanka iki kere 6'yı saydın. Hoha. Tamam neyse, biz ayarlayıp geliyoruz ya. Sinir oldum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Arkadaşlar videoyu durdurduk. Berat bana dedi ki sayı saymayı unuttum dedi. Evet arkadaşlar, bu videonun adı sayı saymayı öğreniyoruz, evet.
Dur bakın öğrendim, durun öğrendim. 1, 2, 4, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 18, 23, 25, 26, 27, 28, 32, 33, 34, 37.
Evet, izleyiciler kafasını şişirdin. Evet arkadaşlar.
Starting, starting de starting.
Start.
Yes de yes. Oh ya yes de sen.
Okay. Yes dedim zaten.
Ya yes de.
Gam bir gam. 5 5 5 4 3 2.
Ya! 2
Aa, bir de katıldı. 5 4 3 2 1.
2 1. Hadi.
Girdik artık. Hadi inşallah imposter olurum. Imposter olmazsam crewmate'im.
Göstermiyoruz bu arada. Bir imposter var, o da benim.
Crewmate'im. Crewmate'im.
Bir imposter var, o da benim. Puf! Daha 5 saniyem vardı. Kadir gelirsen öldürürüm, dur. Dur şurada fake task yapayım. Şu kapıyı da kapatayım.
Fake task.
Hop hop. Ana dur, buranın kapısı yok. Öldürüyorum.
Kanka o kapı öyle kapatılmıyor ki. Normal kendi şeyden de sabotaj yerinden de kapatabiliyorsun.
Biliyor.
O zaman niye kapının yanına gittin?
Canım istedi. Ben değilim çünkü.
O zaman niye bizi uğraşmıyoruz? Neyse arkadaşlar, bu el bitsin. Evet arkadaşlar, oyundan nasıl atılınır? İlk önce I am imposter yazacaksınız. Ondan sonra I am sure.
Ya bana ne geçti?
Ondan sonra okay vote me diyeceksiniz. Ve eleniyorsunuz.
E Kadir ne yaptın şimdi?
Evet. Ondan sonra oyundan çıkabiliyorsunuz. Ceza yemiyorsunuz. Mükemmel bir şey bu. Şimdi find game diyoruz. Share.
Ben gelemeyeceğim.
Share'e giremedik, evet. O zaman Emre'ye girelim. Emre kimmiş?
Ya oo,
Aha Emre'ye girdik. Aha evet. Aha direkt Yumeko kim?
İşte 8 dakika bekle diyor. Senin yüzünden.
Sen niye çıktın ki direkt?
Ya ne yapayım ben tek başıma?
E gidip I'm imposter yazsana. <laughs> Adamlar yazmayı bilmiyor. Evet böyle yazılır. Start böyle yazılır arkadaşlar. Bakın. Evet start dedim, oyunu başlattı adam. Hadi inşallah imposter olurum. Dur bekleyin. Imposter olacağım. Imposter, imposter, imposter. Crewmate'im ya. Evet arkadaşlar, atılmaya çalışıyoruz. Şimdi atılacağım. Azıcık görev yapayım da onlara katkı sağlayayım. Bak şimdi artık gidip ölebilirim.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Evet şu an video çekiyoruz. Mükemmel. Evet sahneye babaannem girdi evet. Arkadaşlar bu videonun adı Berat'la saymayı öğreniyoruz. Ayrıca babaannemle video çekiyoruz olacak. Evet bu videonun adı böyle. Yani Among Us with Berat olmayacak kesinlikle. I am imposter yazalım. I'm sure yazın. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, yaşanan teknik bir şeyden dolayı evet kendimi yani Berat videodan ayrıldı evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, I am impostor yazalım. Beni oylayın yazdım. <laughs> Herkes Türk çünkü. Uf, abi bir kişi oy vermemiş zaten daha. 9, 8. Adam kesin AFK. Atalım onu. Abi adam 60 saniye boyunca bekledi ya. Ve atılamadık oyunda. Hadi imposter beni öldürsün o zaman.
Böyle böyle. Evet. Tekrar oyna dedim. Evet. Arkadaşlar ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar farklı bir oyuna katıldım. Orası başlamayacak. 5 kişi geri gelmiş. Bu başka bir odaya girdim. Şimdi şey yazayım. Start yazdım. Aha. Başladı oyun. Imposter olayım. Imposter. Ya crewmate mi ya? Niye crewmate? Ya öf, imposter olmak istiyorum ben ya. Benim canım imposter olmak istiyordu. Admin'de şöyle bakalım. Electrical'da 4 kişi var. Electrical'a ben de gideceğim. Orada 5 kişi olmuş olacak. Şunu koyalım. Hop. Evet şöyle gidelim. Evet, video çıkmış. Video kapalı sandım ya. Neyse evet. Burayı da refuel'im. Ben normalde böyle böyle koyuyordum. Yani bir basıp bir çekiyordum elimi. Ama artık basılı. Neyse şöyle yapalım. Türk gel diyor. Türk gele. Evet, o kadar çok Türk oynuyor ki oyunu. Hadi buraya gidelim. Neyse arkadaşlar. Katıldığım anda oyun başladı. Evet arkadaşlar. Azıcık enerjik olayım ya. Imposter olursa. Ya abi niye crewmate'im ben sürekli? Son girdiğim 10 oyunda crewmate oldum. Imposter öldürse beni çok mutlu olacağım da ya. Üf. Ya şöyle bir imposter olmak istiyorum ama ben ya. Imposter olmak istiyorum ama ben ya.
Evet arkadaşlar, çok şeyim. Yani çok konuşmuyorum şu an. Neyse, evet şöyle. Yanımda insan yok çünkü şu an. Şöyle. Evet arkadaşlar, oyuna çok odaklanmam lazım. Şu görevlerimi bitirdikten hemen sonra çıkacağım oyundan. Canım çünkü öyle istiyor. Şimdi gidip başlıyor. Evet. Bu ne ya? Bu ne Allah aşkına? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne Allah aşkına? Ama sinir oldum ama ben. Ben ama sinir oldum. Ben ama sinir oldum. Neyse gelirim ben. Ayarlarım. Arkadaşlar başlaması lazım artık. 10 kişi olduk. Evet. Bunu bekliyor büyük ihtimalle adam. Çünkü start böyle yazılır. Böyle yazın. Evet, çünkü ben üşeniyorum. Şimdi herkes çıkacak. Şimdi herkes çıkacak bence. Başladı, evet. Ben imposter ola. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu videoyu bitirmeyi düşündüm. Evet arkadaşlar, evet. Ondan sonra buradan gidiyoruz arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Şuradan bu sefer electrical'dan vent diyelim. Evet. Buradan vent yapalım. Şurada adam var. Evet, bunu da alalım. 4, 3, 2, 1. Ha bu arada arkadaşlar, abone olmadıysanız abone olun. Like atmadıysanız like atın lütfen. Artık bir like atın. Ha, bence bir like atın artık. Like hak etmedin mi? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hadi. Geldiği anda alacağım. Çok. Onu, tamam artık vent diyerek bir yere gidemem. Şimdi şöyle gidelim. Arkadaşlar buradan gidiyoruz. Aa, buradan girmeyelim. İlk önce bunu alalım. Ondan sonra gidelim oraya. Herkesi aldıktan sonra bakalım ne olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Hayatımda hiç yapmadım. Tamam, burada adam vardı zaten. Şuradan çıkalım tekrar. Şöyle gidelim. Nerede kaldılar? Neredeler? Nedenler? Evet. Şimdi arkadaşlar nereye gidelim? Bizim nereye gitmemiz lazım? Aha, şeye gitmemiz lazım. Admin'e gidiyoruz arkadaşlar. Admin'de bir tane adam vardı. Hem de şey var. Şuradan adamları inceleyeceğiz.
Şimdi arkadaşlar adminde reaktörde bir kişi var. Upper Engine'de bir kişi var, onu aldık. Security'dekini aldık. Medbay'dekini aldık. Admin'deki bir kişi kalmış. Bir de navigasyondaki kalmış. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Bunu bekleyelim. Bunu bekliyorum. Az önce yazı çıktı neyse. Aldık ve son kill. Arkadaşlar son kill kaldı. İş. O şöyle çıkalım. Buradan navigasyon 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne oldu şimdi? Herkes öldü. Herkes öldü. Ne oldu yani? Canlandılar mı? Öyle bir şey mi oldu be? Mesela yani. Olmaz. Olmasın da inşallah. Dur bir dakika. Çünkü gidip hepsini bir daha almaya uğraşamayacağım. Şöyle gidelim. Şuradan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Buradan aşağı. Aa, canlanmış. Çok. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Buradakiler canlanıyormuş. Evet arkadaşlar. Like atmadıysanız like atın. Evet. Bay bay. Ve görüşürüz. Bye. Bye.